Trafikte kadınlar mı daha öfkeli yoksa erkekler mi? Erzurum Atatürk Üniversitesi bu konuyla ilgili bir araştırma yaptı. Araştırmanın sonucuna göre direksiyon başındaki kadınların erkeklere nazaran daha öfkeli olduğu ortaya çıktı. Sizler bu haberimizi izlerken bizler de kısa bir araya gideceğiz. Ardından saat başında ana haberde yeniden karşınızda olacağız.
Kadınlar daha mı öfkeli trafikte?
Evet.
Erkekler bence daha öfkeli.
Yok, hiç değil.
Trafikte şaşırtan bir sonuç ortaya çıktı. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre direksiyon başındaki kadınlar erkeklere nazaran daha öfkeli. Peki kadınları ne mi öfkelendiriyor? İşte cevabı.
Evet, öyle söyleniyor ama bence öyle değil aslında.
Sizi en çok ne öfkelendirir trafikte?
Ya önümde sağımda solumda gidenin hatalı hareketler, saçma hareketler yapması sinirlendirir.
Bazen bayan şoförler erkek şoförlere göre daha sabırsız olabiliyorlar, doğru. Erkek şoförlerin bayanları sıkıştırması biraz rahatsız edici olabiliyor, sinirlendiriyor.
Kadınlar daha düzenli oldukları ve trafik kurallarına daha çok uydukları için erkekler tabii dünyasında çok fazla alışkınlar buna. Çok fazla trafik kurallarına uymamaya. Tabii kadınlar kendileri çok uydukları için başka insanların trafik kurallarına uymadıklarını gördüklerinde daha çok kızgınlık tepkileri yaşıyor olabilirler.
Ne öfkelendirir trafikte sizi en çok?
Hatalı sollamalar, yol vermemeler, öne geçme çabaları.
Işıklara uymuyorlar.
Bu korna sesleri çok öfkelendiriyor maalesef.
Bir kadın olarak peki sizi trafikte sıkıştıranlar oluyor mu?
Evet, çok oluyor maalesef. Burada, özellikle burada İstanbul'da çok oluyor, evet.
Kadınlar trafikte öfkelendikleri zaman ne mi yapıyor?
Hiçbir şey yapmıyorum. Ben de onlara korna çalıyorum, o kadar. <laughs>
Hiç trafikte bir erkekle tartıştınız mı?
Yani olabilir. O sinirli olabilir.
Erkekler daha çok kızgınlık yaşadıkları zaman etrafa daha çok öfke tepkileri gösterebilirler. Saldırganca davranışlar içerisine girebilirler ama bizim kültürümüzde kadın daha çok ya söylemez, söylerse de sadece sözel olarak ifade edebilir.
Maalesef ben de yol vermeyerek tepki gösteriyorum.
Tepki dile getirmek biraz tehlikeli olabilir. Çünkü arkada düşündüğümüz çocuklarımız, ailelerimiz var. Dolayısıyla çok fazla <laughs> bir tepki dile getiremiyoruz. Sakinliğimizi korumak durumundayız.
Selektör yakıyorum. Ondan sonra korna çalıyorum. Bazen öyle yani.
Peki öfke kontrolü nasıl olmalı? Psikolog Doktor Ferahim Yeşilyurt bu soruya da cevap veriyor.
Trafikte hak arama mücadelesi içerisine girmemek gerekiyor. Trafik içerisinde çok stresli olduğumuz dönemlerde mümkün olduğunca müzik dinlenmesi, o ortam size ait bir zamanmış gibi yaşanması, hoşunuza giden bir müziğin dinlenmesi ya da dil öğrenmek için de ekstra şeyler yapılabilir.
Direksiyon başındaki erkeklerse kadın sürücülerden yana oldukça dertli.
Çok yavaş kullanıyorlar. Bir de yani seri değiller.
Biraz acemi kullandıkları için tepki alıyorlar.
Kadınlardan çok çekiyor.
Neden çekiyorsunuz?
Hep engeller.
Ne yapıyorlar mesela?
Yavaş gidiyorlar, yol vermiyorlar. Bayanlar çok engel oluyor bize.
Siz de şu an telefonla oynuyorsunuz.
Ama şu kırmızı ışık durdu bak.
Park yerine yanaşamıyorlar, mümkün değil.
Park etmeyi beceremeyecek diye bir ön yargı var. Beni sinirlendiriyor.